Selamun aleyküm.
Sayın Cumhurbaşkanım, Ramazan bayramınızı canı gönülden kutluyorum. Allah yar yardımcınız olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Cumhurbaşkanımız beni sana gönderdi.
Bayramınız mübarek olsun. Ellerinizden öperim. Allah razı olsun. Her zaman arkanızdayız.
Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Hoş bulduk. Merhaba. Biz bu davaya gönül vermiş insanlarız.
Cumhurbaşkanı seviyor musun?
Çok.
Ne kadar?
O söylenmez. Dünya değil, on tane dünya kadar.
Cumhurbaşkanımızı Allah kaybetmesin yani her zaman başımızda olsun. Biz ondan çok memnunuz yani.
Allah hayata. Duyur, duyur, konuş, dinliyor seni.
Duyurabilir
Yağmuru demem, çamuru demem. Yollarında koşuyorum yirmi senedir. Aç kollarını cumhurum, ısıt beni üşüyorum.